Merhaba değerli müşterilerimiz. Bugün sizlere sağlam yapısıyla 6 çekmeceli profil çalışma tezgahımızı tanıtacağım. Toplamda 181 santim yükseklik, 194 santim genişlik, 69 santim derinliğiyle geniş ve kullanışlı bir çalışma alanı sunar. Çekmeceler 0,80 milim saç kalınlığında ve sanayi tipi teleskopik ray sistemiyle %100 açılımlı akıcı ve güçlü hareket sunmaktadır. 18 milim MDF üzerine 1 milim galvaniz saç kaplı ana yüzey. Pano kısmı 0,80 milim saç ile desteklenmiştir. 2 milim saç kalınlığında 40 adet tekli kanca, 1 adet sanayi tipi priz, 1 adet tornavida askısı, 1 adet evrak rafı, 1 adet açık ağızlı anahtarlık, hepsi 1,20 milim saç kalınlığında. Ayarlanabilir raf ve aydınlatma rafı ile çalışma alanlarınızı dilediğiniz gibi düzenleyin. 1,5 mm kalınlığında profil aksanı ağır yükler altında bile sağlam duruşuyla fark yaratır. 18 milim MDF'den oluşan alt raf ekstra dayanıklılık ve depolama alanı sağlar. Atölye ve çalışma alanlarınıza düzeni getirebilirsiniz. Daha fazla bilgi ve bayilik için bizlere ulaşabilirsiniz.